Merhabalar. Tez yazım kılavuzuyla devam ediyoruz. Tez yazım kılavuzunda yazdırma alanı ile ilgili, yani yazı yazılacak alanla ilgili bazı bilgiler yer alır. Şimdi buradan devam edecek olursam diyor ki mesela şu ön kısımda bazı üniversitelerde değişiklik gösterebilir. Bunlara çok takılmamak lazım. Benim odaklandığım kısım şurası. Diyor ki yazı alanı kağıdın sol ve sağ kenarlarından 3 santim, üst ve alt kenarlarından da 2,5'şer santim boşluk bırakılmasını istiyor. Yani yazdırma alanı bu dar alanda yer alacak. Benim hani yazacağım alan, yani tezin içeriğinin oluşacağı bölüm. Ben şimdi buradan gelip şurada mesela bir içerik yazacağım. İçeriği yazmadan önce bir metin kopyalayayım. Sizle birlikte görelim. Nereden bulacağım onu? Şuradan. Mesela hemen diğer taraftan ben bir metin getiriyorum. Buraya. Mesela özet diye bir başlık atayım. Şöyle teze benzeteyim onu da. Şimdi şu gördüğünüz noktalı ifadeleri her zaman kullanacağım için şunu da sileyim delete'le. Ben bunu şuradaki şu gördüğünüz şey var ya, gizli olan şeyleri, boşlukları falan belirleyebilmem için, görebilmem için şunu kullanıyorum. Bunu kaldırırım. Tekrardan açtığımda mesela orada ne var ne yok onu izleyebiliyorum. Onu sık sık kullanacağız. Şimdi ben bunu alt alta bir hızlıca kopyalayayım. Paragraf paragrafmış gibi olsun şöyle. Şimdi bu benim tezde bir içerik sayfam. Hemen şöyle de tamamen yapamadım. Evet, Times yapalım. Tamamını ortalamıyorum. İki yana yaslı yapıyorum. Başlığımı da şöyle yapayım ve ortaladığımı düşünün. Şöyle tezin yazdırma alanı lazım bana. Yani yazı yazılan şu yazıların oluşturduğu alan. Burayı bana diyor ki üstten alttan ne kadardı? 3 santim mi? Sağ ve soldan 3 santim, alttan ve üstten de 2,5'şer santim. Bunları ayarlayabilmem için ilk önce benim gelip burada düzen menüsünde kenar boşluklarına geliyorum. Burada en altta özel kenar boşluklarını seçiyorum. Ve buraya gördünüz işte. Üstte 2,5, tamamını 2,5 yapmış. Sağ, alt ve sol tarafını. Üstte alta 2,5 yapacağım. Sağ ve sola da 3 yapacağım. Şimdi sağa geldim. Şuraya 3 yazdım. Sola geldim. 3 yazdım. Diğer taraflar aynı kalıyor. Tamam dedim ve artık benim tezimin bütün hepsine uygulanmış bir biçimde soldan 3 santim, sağdan 3 santim, üstten de alttan da 2,5'şer santim mesafe bırakarak bir bölüm oluşturmuş oldum. Sayfa kenar boşlukları bu şekilde belirlenebiliyor. Şimdilik hoşça kalın.